Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda sizin çok sevdiğiniz konulardan bir tanesi olan gayrimenkul yatırımı ve gayrimenkul fiyatları üzerinden konuşuyor olacağız. Ee, biraz aslında interaktif bir e, video olmasını istiyorum. O yüzden e, aslında ben size bir dizi e, bir şey anlatacağım. E, bir takım analizler göstereceğim. Bir takım veriler sunacağım sizlere. Ee, sizlerin de aslında video sonunda yorumlarını rica ediyorum. Gayrimenkul fiyatlarının geleceğiyle ilgili ama lütfen e, şunu rica ediyorum. E, buraya burada anlattığım e, istatistikleri ve verileri lütfen e, bir dinleyin, sonra e, yorum yapın. Çünkü genellikle konut fiyatları ve gayrimenkul deyince herkesin bir konuşacak konusu oluyor. Herkes çok seviyor bu konuyla ilgili konuşmayı ve herkesin fikri var. Bu fikirlerin maalesef birçoğu da arkadaşlar ekonomik gerçeklerden çok uzak. O yüzden e, biraz buradaki verileri dinlerseniz anlatacaklarımı belki fikriniz değişir ve bu verileri ışığında daha aslında faydalı yorumlar yaparsınız. O yüzden herkesin yorumlarını bekliyorum. E, ben de bu videoyu aslında biraz e, kendi yorumlarımla son olarak paylaşacağım. Yani nasıl bir e, aslında e, durum bekliyorum konutta. Öncelikle aslında haberle başlamak istiyorum. Ee, geçtiğimiz e, birkaç gün içerisinde arkadaşlar e, Çevre ve Şehircilik Bakanı aslında Sayın Murat Kurum e, geçen biliyorsunuz birkaç gün önce aslında bir konut projesi duyuruldu ve bu konut projesinden sonra e, demesi şunu dedi: konut ve kira fiyatları düşmeye başladı dedi. Ve arkadaşlar beklentisi de konu ve konut ve kira fiyatlarının düşmesi yönünde tüm basına haber verdi. Gerçekten böyle diyerek düşüyor mu ya da bir konut projesi yaparak konut düşüyor mu derseniz çok mantıklı durmuyor. Yani konut yapılıyor diye konut fiyatları ya da kira fiyatlarının düşmesi ya da ucuza ev sahibi yapmak, yani toplum seksen milyonluk bir toplumda yüzde kaçını hani konut fiyat konut vereceksiniz ki konut fiyatlarını düşsün ve tüm piyasayı etkilesin, tartışılır. Ben çok katılmıyorum buna çünkü kira ve konut fiyatları başka şekilde arkadaşlar. Başka yerlerden besleniyor. Biraz da bu videoda bunu anlatacağım. Dolayısıyla bu yorumu bir kenara bırakalım. Bu yorumla başlamak istedim. Ben şimdi size bir dizi veri aktaracağım. Ve tabii ki aslında her videomda olduğu gibi size hep bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Hep böyle finansal açıdan yaklaşmanızı sağlıyorum. Momentum Investing denilen bir şey vardı arkadaşlar. Finans, davranışsal finans bizim finanstaki aslında e, derslerimizden bir tanesidir ve bu davranışsal finans aslında hepinizin bildiği e, şeyler e, aslında yaşarsınız, içindesinizdir. Örneğin orada Momentum Investing diye bir şey vardır. Momentum Investing arkadaşlar belki ben anlatırken birçoğunuz okudu. E, fiyatı artan şeylerin e, özellikle getirisi son dönemde e, çok fazla olan şeylere daha fazla kişinin alması, Düşen fiyatların, yani getirisi çok fazla olmayanların da satılması gibi söyleyebiliriz. Buradaki temel beklenti özellikle geçmişteki fiyatların aynen devam etmesidir arkadaşlar. Örneğin Bitcoin kırk bin altmış bin dolar e, seviyesine geldiğinde Kasım ayında herkes Bitcoin'e hücum etti ve aramızda yatırımcıları varsa birçok kişi arkadaşlar tepeden aldı. E, bu hisse fiyatlarında da böyle arkadaşlar. Bu e, Bitcoin fiyatlarında, bu konut ve gayrimenkul fiyatlarında da öyle. Özellikle yatırımcı e, psikolojik olarak biliyorsunuz e, fiyatı çok artan şeye saldırıyor ve alıyor. Daha e, çok e, aslında kısa bir süre e, önceye gidelim. Aralık ayında mesela doların o e, Kasım Aralık'taki e, on sekizlere geldiği dönemi hatırlayalım. Herkes e, dolar almaya çalışıyor değil mi? on yediden on sekizden dolarlar aldı. E, daha sonra dolar bir anda işte bir gece yarısı düşünce de e, büyük kayıplar yaşadılar ve aslında e, biraz orada zorlandılar psikolojik olarak. İşte bunu momentum investing deniyor ve biraz da aslında bunu sorgulam- sorguluyor olacağız bu aslında videoda. Şimdi konut ve gayrimenkul fiyatları ile ilgili ben daha önce YouTube'da bir iki yayın yaptım. Bu iki yayında arkadaşlar izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Bu videodan sonra yukarıya da zaten koyarım. Bir tanesi arkadaşlar resesyon nedir? Bu aslında direkt konut fiyatları ile bağlantılı. O yüzden önerebilirim. Resesyon nedir? Önümüzde beklediğimiz bir resesyon herkes konuşuyor. Ben de burada bunu anlattım. Neden resesyon bekliyoruz ve olursa ne olur? Bu videoda da arkadaşlar yani yirmi altı dakikalık bu videonun da yüzde sekseninde aslında daha çok resesyonun beklendiği Avrupa ve Amerika da resesyon gelirse geçmiş resesyonlarda ne olmuştu? E, konut alım güçleri yani maaş, e, konut fiyatlarının artış hızı bölü maaş endeksi üzerinden ve yurt dışındaki konut ve gayrimenkul sektörü üzerinden bir değerleme yapmıştık ve bunun da olası Türkiye'ye etkilerini e, sizlere anlatmıştım. E, dolayısıyla daha çok aslında yurt dışı gayrimenkul piyasasını anlatmıştım. Ama arkadaşlar e, borsalarda da olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi dünyanın bir bölgesi resesyona girdiğinde artık dünya çok global. Yani siz öyle teğet geçti, bizi ellemez, bizde her şeyin fiyatı artar, bizim şirketlerimiz üretime devam eder. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Dünyadan etkileniyoruz Türkiye olarak. Zaten biliyorsunuz dünyanın yirmi beşinci ekonomilerinden birisiyiz. Dolayısıyla bizden çok daha büyük ekonomiler var. Şimdi konut fiyatları ile ilgili kısma gelelim. Şöyle geniş, gene geniş bir giriş yaptıktan sonra konut fiyatlarındaki arkadaşlar değişimleri ve istatistikleri takip etmek için mesela ilk bakmanız gereken şeylerden bir tanesi. Şimdi konut ve gayrimenkul deyince herkes etrafındaki ve sahibindendeki ilanlar üzerinden aslında yola çıkıyor. Kendi e, favorilediği ilan fiyatı artıyor mu, düşüyor mu, satılıyor mu? E, kimisi diyor satıldı diyor, kimisi fiyatlar düştü. Yani herkes aslında çevresindeki ve etrafındaki fiyatlar üzerinden genel resmi okumaya çalışıyor. Ancak bu son derece yanlış. Genel resmi okumak için Biraz daha e, kurumların yayınladığı raporlara bakmak daha doğru. Ben o yüzden sizlere sadece verileri aktaracağım. Mesela bu e, Türkiye arkadaşlar T M B'nin, Türkiye Müteahhitler Birliği'nin bir yayını. Bu bülten olarak arkadaşlar her ay yayınlanıyor ve konut sektörüyle ilgili çok güzel resmi çiziyor. Her açıdan konut sektörünü değerlendiriyor. Eğer gerçekten Türkiye'de konut sektörünün gidişatı ile ilgili bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bu bülteni okumanızı tavsiye ederim. Mesela ben birkaç tane başlık size aktarayım. İnşaat yatırımlarındaki yıllık değişim. Yani inşaat yatırımları arkadaşlar yapılmıyor. E, konutlarda şu anda mesela bundan e, dört beş sene önceye döndüğümüzde kiye kıyasla konut yatırımları düşmüş durumda. İnşaatlar yapılmıyor. Tabii ki bunun en büyük sebebi inşaat maliyet endeksindeki yıllık değişim arkadaşlar yüzde yüz yirmilere yaklaşmış durumda. Bu şu demek, aldığınız demir, çelik, beton, işçilik her şey o kadar yükselmiş ki inşaatlar arkadaşlar artık daha maliyetli. Yani şurada yapılan inşaatın aslında iki sene tamamlanma süresini düşünürseniz e, belki şu fiyattan satılıyordu. Burada yapılan inşaat arkadaşlar bunun iki üç katı fiyattan satılmak zorunda eğer müteahhit kar e, etmek istiyorsa. Dolayısıyla e, sonuçta e, kar etmek istediği için bütün müteahhitler bu işi kar amaçlı yaptığı için de maliyetleri bir noktada fiyata yansıtmak zorunda. Şuradaki maliyet artışının zaten sebebini biliyorsunuzdur. Türkiye'de dolar endeksinin çok ciddi artması ve T L'nin çok ciddi değer kaybetmesi. Çünkü aldığımız arkadaşlar inşaatlarda kullandığımız neredeyse her şey dolara endeksli. O yüzden inşaat maliyetleri çok ciddi artmış durumda. E, bu raporda onun dışında konut satışlarını e, da görebilirsiniz. Zaten biraz sonra değineceğiz ama başlığı görmüşken anlatmış olalım. Konutta arkadaşlar şu anda en büyük sıkıntılardan bir tanesi aslında demin söylediğim gibi e, inşaat yapılmıyor, yatırım yapılmıyor ama arkadaşlar talep var. Neden? İşte evlenen, boşanan, nüfus artıyor. Doğal bir talep var ve bu talebi e, dengelemesi için yıllarca mesela Türkiye'de güçlü bir arz vardı. Her yer inşaata dönüyordu. Artık o arz arkadaşlar yetersiz olduğu için ne oluyor? Ekonominin birinci kuralı, Ekonomi yüz bir dersini ilk aldığınızda size ne öğretiyorlar? Arz talep dengesizliği. Fiyatların arkadaşlar olduğu yöne doğru aslında değişim sağlıyor. Yani talep e, çok fazla artarsa ve arz yetersiz olursa e, fiyatlar arkadaşlar yükseliyor. İşte bu e, çok önemli bir bilmeniz gereken denge. Maliyetlerin artması ve konut stoğunun yeterli olmaması, yani talebin çok fazla olması. Diğer taraftan e, alım gücünü de belki burada söylemek lazım. E, Türkiye'de arkadaşlar ciddi bir alım gücü kaybı var. E, bu aslında e, burada yayınladığım e, Raporda biraz buna değinmiştim. Özellikle İngiltere ve şey Avrupa ve Amerika üzerinden ama bu veriyi arkadaşlar Türkiye'de olmadığı için anlatamıyorum ama zaten etrafınızda biliyorsunuzdur, konut almak çok daha zorlaştı. Çünkü alım gücü çok düştü arkadaşlar. Dolayısıyla orta gelir biraz aşağı doğru kaydığında ve konut fiyatlarını alamadığında bu da aslında talebi azaltan bir unsur oldu. İçinde bulunduğumuz dönemde. Yani alan aldı, alamayan kaldı. Şimdi bu dengeleri anlattıktan sonra TÜİK tarafından yayınlanan İnşaat Maliyet Endeksi her ay arkadaşlar yayınlanıyor. Burada son dönemde bir tık bir plato yapmış gibiyiz. Yani şuradaki inanılmaz artış hızı bir tık yavaşladı. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Ancak İnşaat Maliyet Endeksi arkadaşlar bize şunu söylüyor. Bir önceki yıla göre maliyetlerin ne kadar arttığını göz-, gösteriyor. Bunun üzerine, bunun içerisinde demir, çelik, beton, işte inşaat, işçilik malzemesi hepsi var. E, bunun üzerine insanların kar, e, müteahhitlerin kar şeyini de koyduğunuzda arkadaşlar ciddi bir fiyat artışı meydana geliyor ve tüketiciye yansıtılmak zorunda kalıyor. Diğer bir nokta, e, siz nasıl e, şu anda para değer kaybediyor ve bir mala yatırmaya çalışıyorsunuz. Mesela hatta size e, birkaç şirket e, örneğinden hatırlatmıştım. Stokları arttırıyor. Mesela hangisiydi o şirket? Vestel'di. Vestel Beyaz Eşya ciddi bir stok e, biriktirmişti. Çünkü arkadaşlar cebinde tuttuğu nakit aslında çok ciddi değer kaybediyor ama stoğa yatırdığı şey değerleniyor. Bu bulaşık makinesi, buzdolabı, çamaşır makinesi olabilir. İnşaat firmaları da arkadaşlar özellikle konutları satmıyor ki e, ilerleyen aylarda çok daha değerli satayım diye. Bu da içinde bulunduğumuz e, durumdaki aslında durumu oluşturan sebeplerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada zaten detaylı e, artış detaylarını görebilirsiniz. Yani bu e, el takip ettiğimiz diğer bir veri. Şimdi bir konut satış istatistiklerine bakalım. Yani Türkiye'de ne kadar konut satılıyor? Yani konut fiyatları yükseliyor da var ya abi satılıyor ya fiyatlar. Evet arkadaşlar satılıyor. Konut e, satılıyor çünkü gayrimenkul yatırımı parası olanlar için gerçekten e, uzun dönemde iyi kazandıran yatırımlardan bir tanesi. Çünkü arkadaşlar Türk yatırımcısının en çok tercih ettiği iki yatırım vardır. Ya mevduat yatırımı yapar ya da konut yatırımı yapar. Siz şimdi biz bu borsayı öğretiyoruz, kriptoları, yatırım fonlarını öğretiyoruz ama etrafına bak, etrafınıza baktığınızda sizin yaşıtlarınız dışında e, bu kişiler çok az. Bu şeylere yatırım yapan çok az. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda mevduatların tamamı eksi. E, neden? Çünkü reel getiri sıfır. Yani faiz enflasyonun altında olduğu için reel getiri arkadaşlar negatif. Bu yüzden Türk insanı kıyıda köşede olan parasıyla e, konut almış durumda. Dolayısıyla alabilenler aldı ve bu yüzden de konut satışları devam ediyor. Biraz hız kestiğini ama piyasada konuştuğunuzda ya da şu raporu okuduğunuzda görebilirsiniz. Şimdi diğer bilmeniz gereken önemli bir nokta da şu arkadaşlar. E, konut e, alınırken özellikle kredi oranları çok oran, önemlidir değil mi? Yani krediler uygun olduğunda konut alırsınız. O yüzden psikolojik değer dediğimiz bir şey var. Bu aslında yüzde bir. Yani sıfır nokta doksan dokuz e, olduğu anda aylık faiz oranı herkes konuta hücum eder. O yüzden belli kampanyalar yapılır. Mesela seçim dönemleri yaklaştığında hemen e, şey bankalarından, kamu bankalarından sıfır doksan, sıfır seksen artık e, o dönem hangisine uygun verebiliyorsa kamu bankaları kredi verir ve e, özellikle enflasyon olduğu dönemlerde arkadaşlar e, içinde bulunduğumuz son iki yıllık dönem gibi e, full borçla, alabildiği kadar borçla konuta ya da başka şeylere yatırım yapar. Dolayısıyla ipotekli konut satışı denir buna. Yani krediyle alıp e, konut alıyorsunuz, ipoteklidir. Şimdi şu an içinde bulunduğumuz durumda arkadaşlar ipotekli konut satışları özellikle kamu bankalarının kredi musluklarını e, kısmasıyla. Neden? Çünkü B D D K'dan öyle bir yönlendirme oldu. E, kredi muslukları şu anda kesilmiş durumda. E, peki konutları kim alıyor arkadaşlar? Konutları şuraya baktığınızda satış şekline göre dediğinizde diğer satış nakit satış arkadaşlar. Yani cebinde e, nakit olan kişiler alıyor. Parayı dolarda tutmuş, altında tutmuş ya da işte başka şekilde e, parayı basıp şılak diye nakit alıyor. Dolayısıyla krediyle satışlar ciddi oranda azalmış durumda e, konut satışlarında. Peki ne kadar e, bu süre böyle gider e, bilmiyoruz. Takip ediyor olacağız. E, bunun dışında e, daha çok ilk el satış değil ikinci el satış var. Yani herkes birbirine satıyor. Kimisi iki artı birden üç artı bire geçiyor. E, dolayısıyla daha çok ikinci el satış tarafında var. E, ilk el satışın daha fazla olduğu yıllar var arkadaşlar. E, daha fazla oldu derken yani ilk ikinci el satıştan daha fazla değil, oran olarak daha fazla oldu. O aslında e, etrafta çok fazla stok olduğunda olan e, durumlarda olmuştu Türkiye'de. Bu arada Türkiye'de konut satışları biliyorsunuz özellikle yabancılar sebebiyle çok artmış durumda. E, şu anda en çok Rusya Federasyonu'nda biliyorsunuz Rusya'da yaşananları vatandaşlık veriyoruz e, konut satışlarında. Bu da arkadaşlar konut satışlarını arttıran sebeplerden bir tanesi ama adet olarak baktığınızda çok yüksek değil. Yani konut satışlarını yabancılara satılıyor, başka Türklere satılmıyor gibi bir durum yok arkadaşlar. Yani Rusya Federasyonu bin sekiz yüz seksen yedi kişi almış gibi düşünün. E, o yüzden çok fazla e, adet olarak baktığınızda toplam adedin içerisindeki payı düşük. Yani alan arkadaşlar hala Türk. Dolayısıyla istatistikleri de böyle takip ediyoruz. Satış istatistiklerini e, ne kadar satılmış diye. Gelelim tabii ki en önemli konulardan bir tanesi. Bu benim en sevdiğim e, grafiklerden bir tanesi. E, bunu her zaman göstermeye çalışıyorum. E, biraz önce söylediğim gibi e, konut fiyat indeksi arkadaşlar Türkiye genelinde fiyatların nereye gittiğini gösteriyor. Baktığınızda resmen böyle Bitcoin'in o altmış bin dolarlara gittiğindeki gibi hiperbolik bir şey var. Yani yükseliş var burada. Çok ciddi yükselmiş durumda. Peki bu böyle gidecek mi? E, bilmiyoruz. Takip edeceğiz ama hiçbir finansal ürün arkadaşlar, hiçbir ürünün fiyatı sürekli artmaz. Çünkü her arttığında relatif getiri oranı ciddi oranda azalmış olur. Bir de bizim artık yerleşmiş şeylerimizden bir tanesi arkadaşlar, konut fiyat endeksine mutlaka nominal ve reel olarak bakın. Reel dediğimiz nominalden enflasyon çıkartıyorsunuz. Şimdi burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Benim fikrim sorulduğunda da ben hep aynı şeyleri söylemeye çalışıyorum. Türkiye'de arkadaşlar özellikle konut fiyatları düşer mi? Şu sorunun bir cevabını verdim. Arkadaşlar Türkiye'de e, artan fiyatın geri gelmesi genel olarak belki etrafınızda olur. Yani adam mesela üç milyon istediği şeyi iki sekiz yüze düşmüş olabilir. Ama bunu genelinde söylemek çok zordur. E, dolayısıyla Türkiye'de e, nominal bir fiyat artışı e, çok nadir geri gelir. Bakın beş yıllık, yedi yıllık dönemde konut fiyatlarının nominal olarak yüzde sıfır değiştiği, yani artmadığı sadece bir iki aylık şey dört beş aylık bir bölüm var iki bin on dokuzda. Bunun da sebebini anlatacağım size. Bunun dışında arkadaşlar nominal olarak mesela yüzde on on beş artmış. Dolayısıyla Türkiye'de enflasyon dediğimiz şey zaten genel fiyat artışıdır. Enflasyon olduğu müddetçe, deflasyon olmadığı müddetçe arkadaşlar konut fiyatları da etrafınızdaki fiyatlar da e, artış hızı e, yavaşlamaz. Yani artış, artış hızı yavaşlar. Daha doğrusu düzelteyim o kısmı. Ama fiyatlar arkadaşlar aşağı düşmez. Yani genelden bahsediyorum. E, tek tük örneklerden bahsetmiyorum. Ama ne olur? Şimdi önemli olan kısım bu. Şimdi insanlar konut aldığında e, ne demiştim? E, nominal fiyat artışlarını takip eder. Aslında piyasada daha önemli olan şey reel fiyatlardır. Örneğin Türkiye'de arkadaşlar normal ekonomik politikamızın olduğu bu iki bin on beş, on altı, on yedi, on sekiz dönemlerinde konut fiyatları enflasyon civarında artıyordu. Dolayısıyla artışlar yüzde on civarındaydı, on sekiz yirmi civarındaydı. on altı on yediden sonra biraz düştü nominal olarak. Ama enflasyon arkadaşlar, enflasyon da o kadardı. Dolayısıyla reel olarak aslında konut kazandırmadığı bir dönem yaşadık. iki bin on yedi, on sekiz, hatta on sekizin başından on dokuzun sonuna kadar arkadaşlar konut fiyatı artışı enflasyonun gerisinde kaldı. Dolayısıyla alım gücü iyileştiği için insanlar konut aldı. Mesela bu zamanlar konut almak için çok idealdi. Peki şu zamanlar doğru zaman mı?
Tercihe göre, vadeye göre değişir. Ancak e, bir fiyat, geri giden fiyat Türkiye'de çok ileri giden fiyat çok fazla geri gelmez. Ama ne olur? Dolar aynı kalırsa ve alım gücümüz iyileşirse e, arkadaşlar konut fiyatları nominal e, olarak artış hızı yavaşlar. E, bir noktada e, sabit kalır. Reel olarak arkadaşlar alım gücünüz iyileştiği için aslında şu çizginin altındaki siyah şey böyle aşağı doğru gelmeye başlar. Sıfıra doğru, ona doğru gelmeye başlar. Yani reel olarak yüzde kırk elli değil daha az getiri kazandırmaya başlar konut fiyatları ya da konut fiyat endeksi diyelim. Peki ne, hangi şartlarda bu olur? Aslında biraz bundan bahsedelim son olarak. Bu arkadaşlar Türkiye'de benim beklentimden biraz bahsedeyim. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu durum maalesef sürdürülebilir bir durum değil. Neden? Merkez bankaları, etrafınızdaki tüm merkez bankaları değil mi? Gelişmiş ekonomiler özellikle bizim takip ettiğimiz ama hepsini ben size bunu farklı bir yayında da göstermiştim. Faiz arttırıyor. Neden arkadaşlar? Çünkü enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar. Bakın Amerika'da enflasyon ilk düşüş sinyalini verdi. Ee, ya da muhtemelen birkaç ay sonra Avrupa'da da bu sinyalleri alıyor olacağız. Çünkü resesyon konuşulmaya başladığında emtia fiyatları, demir çelik, petrol gibi şeylerin maliyetleri biraz düşmeye başladı, fiyatları düşmeye başladı. Dolayısıyla enflasyon arkadaşlar çok büyük bir sorun ve kontrol etmeniz lazım. Enflasyonu kontrol etmek için kırk tane ülkenin Merkez Bankası faiz yükseltip piyasada harcamayı kısarken, tüketimi kısarken biz arkadaşlar faizleri sabit tutup enflasyonun üzerine çıkartmadığımız müddetçe e, enflasyon yükselmeye ve yüksek kalmaya, alım gücü düşmeye devam edecek. Peki bu sürdürülebilir mi derseniz bence asla sürdürülebilir değil. E, dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde bir seçim var. Şimdi seçim e, zamanı arkadaşlar genellikle seçime hiçbir e, iktidar partisi e, faizleri arttırarak gitmez. Çünkü piyasayı sıcak e, talebe, sıcak paraya boğmak ister. Bolluk gösterir ve enflasyon rehavetiyle insanlar harcamaya, tüketime devam eder. Dolayısıyla seçime kadar ben e, bir e, faiz artışı e, <laughs> beklemiyorum. Seçimden sonra arkadaşlar bu enflasyon sürdürülebilir değil. E, bu enflasyonun düşmesi ve alım gücünün iyileşmesi e, kesinlikle gerekiyor ve Türkiye er ya da geç e, bence faiz kim gelirse gelsin, hükümet değişse de değişmese de arkadaşlar e, çok ciddi bir faiz artışı yapmak durumunda. Peki faiz artışı olduğunda ne olur derseniz aslında çok sevdiğim Celal Bey'in sitesinde e, konutla ilgili çok güzel veriler var. Bu siteyi incelemenizi öneririm. Arkadaşlar konut fiyatları ile tahmin edersiniz ki e, faiz oranları arasında ciddi bir orantı var. Ne kadar ciddi bir ters orantı var.
Ne kadar e, satılan konutların çok büyük miktarı nakitle satılıyor olsa da arkadaşlar, piyasada faiz oranları arttığında aslında genel e, trend, yani geçmişte tüm dünya örneklerinde gördüğümüz genel trend, enflasyon yavaş yavaş düşmeye başlar. E, insanlar yatırıma değil tasarrufa yönelir. İnsanlar, e, bu Türkiye'de olan şeylerden bahsediyorum. Faizde çok ciddi miktar arttığında elindeki konutu satıp parayı faize koymak isterler. Çünkü konut fiyatları artık nominale bağlamıştır. Dolayısıyla olası şok bir faiz artışı noktasına geldiğimizde arkadaşlar, reel, altını çiziyorum, reel konut fiyat artışı yavaşlıyor olacak. Çünkü alım gücü iyileşiyor olacak. Nominal fiyat aynı kalabilir. Nominal fiyatlar belki yüzde beş on düşebilir ama reel arkadaşlar ciddi düşüş söz konusu olacaktır eğer bu şartlar olursa. Peki faiz oranı artar mı artmaz mı inanın bilmiyorum ama ben sonuçta ekonomist olarak, finansçı olarak tüm dünyaya baktığımda aslında Türkiye'nin de bir noktada özellikle seçimden sonra bu faiz oranlarını ciddi artacağı, arttıracağını, enflasyonu çözmesi gerektiğini düşünen taraftayım. E, ama her zaman da biliyorsunuz olması gereken olmuyor. E, dolayısıyla e, benim aslında gelecekle ilgili, konut fiyatları ile ilgili, konut satışları ile ilgili e, beklentim bu yönde arkadaşlar. Seçime kadar belki bir tık duraksama e, ama e, daha sonrasında olası faiz artışıyla piyasada bir durgunluk, e, konut fiyatlarında bir düzeltme, e, enflasyonda düşme ve çok daha alım gücü yüksek bir aslında e, halk bekliyorum. Bu arkadaşlar doğru, benim inandığım olması gereken şey. E, tabii ki şu anda Çin modeli, işte Kore modeli, Türk modeli, böyle karışık şeyler konuşuluyor. E, o dönem şartlarını bilmiyoruz ama bu maalesef Türkiye için sürdürülebilir bir strateji durmuyor. E, günün sonunda siz e, ne kadar konut üretirseniz üretin, alacak kişi kalmadığında bir noktada zaten e, hep aynı kişilere de konut satamayacağınız için o da e, ekonomiyi yönetenler açısından çok ciddi bir sıkıntı. E, benim anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Sizlere e, konut fiyatlarını oluşturan birkaç dengeden bahsettim. Resesyon, faiz oranları, dolar kuru, e, konut stoğu, e, inşaat maliyetleri. Sizlerin de arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. E, amacım e, söylediğim gibi veriler ışığında herkesin bir tahmini vardır. E, bunları aslında ortaya çıkartalım. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, sonuçta akıl akıldan üstündür. E, biraz interaktif bir yayın olsun, video olsun istedim. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur e, bu videoda öğrettiklerim. E, sizlerin de yorumlarını, gayrimenkul konut sektörüyle ilgili satışları, görüşlerinizi merak ediyorum. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum bir kez daha. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.